Yes. Siktir. Evet, bir evde doğduk. Yalnız başıma hiç oynamadım. Zorluğu seçtim mi hiçbir fikrim yok. Bayağı sıkıntı yaşayacağım ya. Varmış. Aa! İmdat. İm Şimdi em, silah önceliğim olabilir. İleri seviye marangozluk, bunu al. Kitapları mutlaka al. Odası var mı buranın? Korkuyorum. Ay. Silahım yok. Silaha ihtiyacım var. Tek oyunculu seçtim. Kim bilir? Kim bilir? Bulmaca falan istemiyorum. Bir kalem alayım, harita işaretlerim. Nereden silah bulacağım ya? Zorluğu da bilmiyorum. Bunu da al. Araştırmayı da al. Yeter. Çizgi roman şimdi değil. Benim acilen silah bulmam lazım. Çanta bulmam lazım. Çizme istemem. Döneceğim buraya. Dur bakayım, tek rafa baktım değil mi ben? Yok, tek rafmış zaten. Püf, ya çıkacağım, zombi gelecek. Hiç istemiyorum çıkmayı. Şu tuvalete de bir bakayım. Yürü lan. Diş macunu, ayna. Ne yapayım diş macunuyla aynayı? Kesin sıçtım ben ha. Ee, keşke önce bir yerime baksaydım. Haritam niye yok? Aa, harita bulmadığım için haritam mı yok? Yandım ki ben. Daha önce oynadığım oyunda böyle değildi. Sıçtım ben, sıçtım. İşte senin yerine başkası ayarlama yapınca çöm kız.
Tabii efendim.
Başkası yapınca ayarlamaları rahat oluyor. Bam günüm hiç ayarlama yapmadan girdim oyuna. Salak mıyım ben? Hii, zombi de var. Gördü mü beni? Vallahi gördü galiba. Yandım lan ben. Yaklaşıyor. İmdat.
Has siktir. Vallahi sıçtım. Yürü yürü. Normal yürü kızım. Sıç. Oo, bir de bağırıyorum. Salak mısın? Niye bağırıyorsun? Hangi tuşla bağırıyordu bu ya? Eve gireceğim. Evde de zombi çıkacak. İptal. Açılıyor mu? Of, açılmıyor. Yetişecek. Camdan girmem lazım. Ya da bu kapıyı deneyebilirim. Yes. Siktir. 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 Ne bok yiyeceğim şimdi? Niye böyle oldu ya? Şuradan çıkabiliyor muyum ben? Orada da zombi varmış. Aa! İmdat. İmdat. Koş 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 koş. Koş. Bütün zombiler geldi. Allah seni kahretmesin. İmdat. <laughs> İmdat. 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 <laughs> Korkuyorum. Aa! Bu video burada bitti. Bu video burada bitti. Ya of. Bu benim geldiğim ev değil mi? Ya sen beni oradan nasıl görmüş olabilirsin ya? Siktir. Kalk ayağa kalk. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Kapıyı niye kapatmıyorsun? Ya orada da zombi var. İmdat ya. Ya mümkün değil beni duyman. Bu video burada bitmiştir arkadaşlar.